Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Gölge Şurikenci Ninja'mız Hayabusa var. Gözünüze tam şu anda bir farklı geliyor olması lazım. Sebebi ise 10 tane yıldız üyelik taşını biriktirip 2018 yılının Aralık ayı özel star kostümünü, yani Deney 21'i sonunda aldım. Tek eksik kostümüm buydu Hayabusa'da. Onunla oynayıp hakkını vermeye çalışacağız bakalım. Bu arada sizden bir ricam olacak. Bugün yanlış bir şey söylersem lütfen kusuruma bakmayın, olur mu? Çünkü ayarlarımla çok fazla oynadılar bugün. Sinirlerimi bozdular. Gerek reel yaşantım olsun, işte gerek oyundaki insanlar olsun. Yani şöyle bir örnek vereyim size. Karşıya Esmeralda Alice salıyorlar, banlamıyorlar. Adam diyor ki Change salın. İşte ben Change'le taşıyacağım, eriteceğim onları bilmem ne. Oyun 15 dakikaya gelmiş. 15 dakikaya adam esaret almıyor ya. Tek APO takımdaki. Yani böyle insanlarla uğraşmak gerçekten beni çok fazla yordu. Bilmiyorum, o yüzden modum düşük ama elimizden geleni yapacağız bakalım. Oğuz'la girdik. Zorladı beni. Oyunu tam kapatıyordum. Gel abi video çek dedi. Red'den başladım bakalım. Aşırı agresif oynamam lazım. Pikimizin hasarı yetersiz. Karşınınki de çok tanki. Hiç Hayabusa'lık maç değil aslında. Onu oynayacağım bu arada. Çarpım var. Devam et. Devam et. Aldım. Harika. Biraz dürtüp kaçacağım. Kaç. Kaç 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 kaç. Şu midden de biraz farm alırsak güzel olur. Normal oynadığım agresif oyun tarzından daha da agresif oynayacağım. Bana 3-4 adet skor lazım. Yani 4 olmasa bile bana 3 tane skor kafi. Çünkü altına biraz ihtiyacım var. Ormanlara falan döneceğim. Tamam eyvallah ama skordan da altın almam lazım. Şu midden de bir tane minyon alırsam 4 yapar beni sanırım. Bekle bekle. Hemen üste koşacağım. Şuradan bana bir tane minyon ver abi. Çarp atacağım buna. Almıyorum almıyorum. Bir tane minyon aldım. Gittim gittim. Çarp attım. Hızlıca onu düşürebilirsek çok güzel olur. Misilleme vardı onda. 3 level bu. Bunu oynayalım. Tam dürttüm. Çıkacağım bir tur. Salmıyor beni. Şu ormandan Oğuzcum girme. Oğuzcum. Şu ormandan canımı dolduracağım. Ah be gülüm. Acele ettin. Oynayacağım şimdi. Gel. Gel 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 gel. Verdim ultiyi. Güzel. Kes onu da. 10 numara. 2 asist kaldı bizde ama olsun. Toparlarız. Ormanları falan toplayalım. Ya şöyle Saber Maber var. 2 tane tankları var. Gatot tank sayılmaz. Hayvan gibi bir hasar atıyor. Bunları eritmesi çok zor. Alice falan var. Misilleme var. Bana da şu bot lazım. Standlardan biraz erken çıkmak için.
Dürttüm. Çıktım ben, Saber geldi. Saber geldi. Gelme gelme gelme. Ya dediğim gibi hani late hasarları onların çok yüksek. Ama bizim late'de o kadar hasarımız çıkmaz. Hayabusa zaten late'e doğru düşüyor orta oyunda. Late'e doğru millet Zonya Monya'ya abanıyor. İki tane tankları var. Hasarımı bölecekler. Alice'leri var. Misillemeleri var. Hiç Hayabusa'lık maç değil. O yüzden çok hızlı oynayıp skor toplamam lazım. Ayakkabımız da bitti. Onun canı az ama ona gelmeyeceğim. Keserim onu her türlü de. Karşıda Change var. Benim buff'ı var ya, aşağıya gitsem dızlayacak. Alice var, direkt buff'ıma çökerler. Buff'tan düşmek istemiyorum. Enerji sorunu çok fazla yaşarım. Sadece 3 tane skor istiyorum ya. 3 tane. Önüme düşecek. Bekle, arkası var. Gitmiş gibi yapacağım. Geleceğim. Gölgem var orada. Bekle bekle. Şimdi oyna işte. Manası bitiyor. Manası bitiyor. Bir Q. Bir de ulti. Harika. Misillemesi de gitti. Keseceğim onu. Keseceğim keseceğim keseceğim. Tamam, ben kaçtım. Çıkıyorum bir tur. Şu ormandan can dolduracağım. Hiç base'e gitmek istemiyorum. Aşırı hızlı farm'a ihtiyacım var. Dediğim gibi karşıda çok tanky pick. Onların late'de hasarı çok çok fazla çıkar. Özellikle Alice falan ölmez. Change'in hasarı hepsine yeter. Tankları da çok vuruyor. Gatot matot. İşimiz çok zor ya. Raptor'umuz bitti. Güzel oldu bu. Bize umutsuzluk lazım. Umutsuzluk lazım. Başka türlü bunları eritemeyiz. Kaplumbağa, kaplumbağa. Kaplumbağa gidiyor. Yetişemedik be. Geçer mi buradan? Geç buradan. Hadi. Ultisi var bunun. Canım da az. Tekler beni. Girmeyeceğim. Ya Saber faktörü çok sıkıntı. Geliyorum ona, geliyorum. Şunu düşürüp bunun skorunu alırsam çok tatlı olur. Sonra bufflarımı toplarsam aşırı öne geçerim. Bekle, burada mı? Tamam. Ulti attı. Kaçamaz kaçamaz. Oğuz harikasın. Direkt ultiyle gireceğim. Skor bende kalsın. Vurmayın. Geri çekil. Geri çekil. Ama Angela'cığım, çikolatam, balım, tatlım, neden yani? 4 tane <laughs> asistim oldu. Neden yani? Skora ihtiyacım var. Gerçekten bu oyunun 15 dakikayı geçmiş halini kazanamayız. Hasarım gidecek. Şu an bütün hasar bende. Late'de de hani bölünecek hasarım. Zonyalar, monyalar, tanklar, saber falan derken zaten full AD gitmem lazım bunları eritmek için. Bitecek yani hasarım. Change saf diyor. Tamam. Buradalar. Kalabalık da bura. Şu Change'e dur bakayım. Gölge şuriken yaparsak gölgem tuttu buna.
Bir tane daha. Arkası geldi, ultilemeyeceğim. Ultiyle alacaktım skoru da. Tam. Gel, oyna. İt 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 it. Harika. Keseceğim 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 keseceğim. Ya. Ama bir salın da kardeşim. 5 tane asistim oldu ya. Normalde kill bağımlısı biri değilim ama oyunu taşımak için istiyorum bunu. Oyunu taşımam lazım. Tuttu gölgem. Saber'ın bıçaklarını gördüm ya. Çok fazla counterlayacak beni. Buradan geçer bu. Canı da az. Yani lane'ine gidecek. Mecbur gelecek.
Enemy missing.
Arkadan dolaşması lazım.
Battle spell is ready.
Aa, önden mi geliyor? Tamam. Kaçamaz, kaçamaz, kaçamaz. Ultileyeceğim onu. Harikasın Oğuz. Verdim ultiyi de. Ya. Ama kardeşim yeter daha. Gözünü seveyim. Yani yapma da gözünü seveyim ya. Oğuz bana kill çıkartmaya çalışıyor. Ya 6 tane asistim var. Gözünü seveyim. Oyun 15 dakikaya geçsin. Vallahi kazanamayacağız ya. Hasarım bölünecek bölünecek. Saber gelecek, bir ulti atacak, tutacak. Lolita Gatot. Alice, Zhonya falan alacak. Yani yapma da. Oyunu mu baltalıyorsun ya?
Wait for me. Need ganking.
Servisim var kardeşim. Bilerek yapıyorsun yani. Bariz belli. Kill takıntısı olan biri değilim ama ihtiyacım var da. 200 gold farkımız var. Şimdi o 1K'lara çıkması lazımdı. Hasar yetmeyecek çünkü. Bütün hasarı ben vuracağım. Dürtme hasarını da benim vurmam lazım.
Battle spell in cooldown.
Ultim zaten dağılacak. Sürekli gir çık yapmam lazım benim fightlara. Başka türlü hasar atamam ben bunlara. Lolita'nın pasifindeki kalkan, Gatot'un tanklığı falan. Bilmiyorum, işimiz zor. Dur bakayım. Buraya aslında oynayabiliriz. Da çok canları full. Gölgem var içinde. Bekle. Gittim sanıyorsun değil mi beni? Ben aslında senin içindeyim. Geliyorum geri. <laughs> Vur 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 vur. Güzel. Harika. Saber arkada ulti attı. Tamam, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Oğuz çıktım ben. Kaynağım yok.
Thank you.
Oğuz satmam lazım seni. Ölüyorsun ama canım azdı ya. Oynayamazdım oraya. Şu midi tutabilir miyim? Tutmam gerekiyor. Çarp attım minyona. Uf, çok vurdu. Kaplumbağa buff da var üzerinde. Şu umutsuzluğun acil bitmesi lazım. Çok az kaldı. Yani eritmek için normalde 7 deniz alıyorum ben ilk item ama kırılgan pikleri yok. Şu farmı da alalım.
Kırılgan pikleri şöyle yok. Yani 3 tane tanki kahramanları var. Ondan dolayı, yoksa yani Chang'i falan çok rahat teklerim. Saber'ı falan ilk hamleyi ben yapıp teklerim de. Bitmeyen savaşı da önerdim. Kaplumbağa mı? Pençem var. Dur bakayım. Bir canını göreyim. Tamam. Çalacağım ben onu. Bekle bekle bekle. Hop. Tertemiz. Çık çık şimdi, çık çık çık. Gölgem bitiyor, çık.
Well played. Thank you.
Benim böyle gir çık gir çık yapmam lazım. Gölgeyle sürekli girip çıkmam lazım. Direkt kafa atmayacağım abi. Direkt hasarımla kesemem. Bölünür çünkü. O yüzden böyle sürekli gir çık gir çık. Birkaç hamleye böleceğim hasarımı. Geçen Hayabusa oynarken de anlatmıştım bu olayı. Sürekli gir çık. Bunu keserim. Ne yapıyor bu? O sıkıştır şunu. Hop. Güzel. Angela da ulti at. Bunu yakalayayım. Gel buraya, gel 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 gel. Gel kardeşim, gel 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 gel. Çarp da attım, kaçamazsın. Öldün. Güzel. 10 numara. Şimdi bizim durumlar iyi. Fena değil. Daha da iyi olabilir tabii de şunu yakalayabilirsem. Gölgem yok ama geldim dibine. Geldim geldim geldim. Al şu ultiyi de. Ah, Lolita geldi. O Zhonya almış. Abi inanılmaz ya. Doçlarım ki seni. İlk item Chang'e Zhonya almış herif. Kafayı yiyeceğim ya. Ne yapıyorsun? Gel gel gel. Sonra sen de gel. Sen gelme. Sen gelme. Sen gelme be. Sen gelme be. Bak o Alice 3 item bak. Bak esaret yoksa kesemezsiniz onu. Bak Zhonya da bastı. Agacım esaret var mı bizde? Bak midimizde esaret yok. Angela almış. Girerken de söyledim. Esaret kardeşim. Esaret. Esaret.
Team destroyed a turret.
Ya ben mi anlatamıyorum ya? Ya giriş ekranında da dedim. Angela ve Liu mutlaka alın dedim. İlk item ya da ikinci item esaret mutlaka alın dedim. Vallahi dedim ya. Demesem tamam diyeceğim. Ama gözünüzün çapağını yiyeyim. Yapmayın bunları. Bak kristal çıkıyor muhtemelen. O itemlerle kristale gidiyor. Az önceki oyunda Esmeralda ve Alice var. Adam AP şampiyonumuz esaret almıyor ya. Ben karga alacağım şu an neredeyse ama karga alırsam adamları eritemeyeceğim. Benim zırh delmeye, yediğinizde zırh delecek itemlara ihtiyacım var. Savunma bile almak istemiyorum adamları eritmek için. Oyna. Güzel. Harikasın Oğuzcum. Tertemiz. Geleceğim ona geri. Dibindeyim. Verdim ultiyi de.
Eridi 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 eridi. Güzel, ona da oyna, ona da oyna. Gel buraya. Tamam, çıktım, kestim bunu da. Oo, Saber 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 Saber. Bana atamadı, güzel. <laughs> Ödüm patladı onu görünce. Arka gölgem Allah'tan duruyordu. Bekle. Gelmiyorlar. Tamam, can dolduracağım o zaman. Bu minyonlar burayı düşürür gibi. Ne oluyor orada? Geldim. Pasifiyle uğraşmayacağım. Direkt ulti vereceğim ona. Güzel. Dakika 12'ye de geliyor aslında. Bir lord alabiliriz. Lord güzel olur. Farmımız da bayağı iyi. Oğuzcum. Geri çekil, 12 olmadı. Şimdi girmemiz lazım ama önce girdin ona. Bozman lazım. Yavrum. Gözünü seveyim, sen yapma bari ya. Bugün her şey üst üste geliyor zaten. Arkadaşlar bakın. Bunu daha önce birçok kez anlattım. Tekrar anlatayım. 11.59'da bile girseniz bu Lord'a, bu Lord kuleye uçmaz. Tam 12'de girmeniz lazım. Tam 12'de gireceksiniz, öyle alacaksınız. Lord gelişti yazısını gördükten sonra Lord'a vuruyor olmanız lazım. 12 olmadan bir saniye önce bile vurmaya başlarsanız uçmuyor. Ben bunu daha önce de anlattım. Oğuz da normalde biliyor ama dalgınlığına geldi herhalde. Bugün diyorum ya, her şey üstüme üstüme geliyor, üst üste geliyor. Zırh delme lazım bize. Son item bunu da tamamladığımızda eritecek hasarımız çok güzel çıkacak. Ama orada dur bakalım, bir Saber'cık görüyorum. Onu çıkartırsam aradan. Çok vurdum. Tamam, ultisi de gitti. Güzel. Ona da geldim geri. Ulti atmayacağım. Yat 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 yat. Güzel. Şimdi oraya bir oynayabilirim. Bunlarda Zhonya var. Bekle. Birkaç hamle yapacağım. Bekle. Geldim geri. Bitti Zhonya'sı. Bitti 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 bitti. Güzel. Bunda da Zhonya var. Bunda da Zhonya var. İkisi de Zhonyalı. Ona da oynayacağım. Önce bir gölge yedirmem lazım ona. Kuleyi mi tankladın? Tamam. At Zhonya'nı at. Güzel. Gittim sanıyorsun değil mi? Geri geldim. Al şu ultiyi kankam. <laughs> Angela ulti attı. Güzel. Tutma beni. Tutma tutma tutma. Kuleye kilitleyeceğim. Vallahi kuleye kilitliyorum. Oo, geç kaldın uçmak için kardeşim. Hızlı bitirdik oyunu Allah'tan 15 dakikaya geçseydi gerçekten bu Lord'la bitiremeseydik loz olurdu. Zhonya'ları görüyorsunuz değil mi? Saber'ın ultisi var. 2 tane tanki kahraman var. Benim ulti zaten hiç olacak. E bir de tutacaklar beni sürekli. 10, 1, 11 oynamışız. Ne kadar çok birli bir sayı. Takımın da eline koluna sağlık. Biraz tilt oldum. Dediğim gibi bugün her şey üst üste geldi. Kusuruma bakmayın arkadaşlar lütfen. Videoda hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp bana destekte bulunabilirsiniz. Yeniden selam arkadaşlar. İkinci maçtayım. Şu aldım bu sefer.
Ghost'un da sağ olsun istersen ormancı oynayabilirsin dedi. Bana saldı. Lane'de oynamayı tercih etti. Ben de geçen günkü ormancı Chou videomuz çok beğenilmişti. Çok da güzel böyle yorumlar gelmişti. Devamı gelsin istenmişti. Onu yapalım istedim. Oynarken zaten keyifli oluyor. Öyle aşırı muazzam bir Chou oyuncusu kesinlikle değilim. Çok da bir iddiam yok. Ama bayağı eğlenmiştim o videoda. Bakalım, umarım tekrar güzel şeyler yapabiliriz. Karşının piki çok fazla agresif. Ben de zaten agresif oynamayı seven bir oyuncuyum. Orada bir şeyler oldu. Stun denedi sanırım ama. Hylos ve Selena'ları var. Bizi dövebilirler ama dur bakalım. Bizim elimizde armut toplamaz. Oğuzum, Oğuzum. Öldün. Ah be gülüm. Kafana yedin headshot'ı. Hylos'un manası bitmesine yakın ona saldıracağım ama böyle kafa atarsam kesemem. Yani levelim düşükken direkt giremem. Buff'larımızı toplayalım. Eğer bir Hylos'la uğraşmak istiyorsanız aklınızda olsun. Manasının bitmesini bekleyin. Manası bittikten sonra vurun kafasına. Orada bir şeyler oluyor gene. Dur bakalım. Fazla agresif yapmaya çalışıyorlar da. 4 level olacağız. Güzel. Şimdi bize bu bottan lazım. Selena var. AD demeçleri de çok ama yani Selena'nın stun'ını kafama yemek istemiyorum açıkçası. Geliyorum, geliyorum. Tutacağım onu, tutacağım. Nerede o? Hop, uç bakalım kankam kuleye doğru. <laughs> Güzel. Ejderhasın sonuçta, kanatların vardır diye düşündüm. Uçarsın gibi geldi. Ama gerçekten uçuyormuşsun. Ultim yok Oğuzum. Şunu alayım, geliyorum. Bakalım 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 ne oluyor. Dönüyor aslında skillimiz. Dur. Ultimiz geliyor. Javet var elinde. Kaplumbağaya girip hızlıca alabilir. Ses gelmiyor. Ay, stun yedik bakarken. Bakarken stun attı, bir de giricik atıyor. Red buff'a ihtiyacım var. Raptor'u büyütmedim direkt. Ayakkabıya gittim. Güzel bitti ayakkabımda. Hasarı çıkartmak için buna ihtiyacımız var. Orada bir şeyler oluyor. Kaje'yi tokatlıyor sanırım. Dur bakayım. Maşacık maşacık. Şunu hemen tamamlamalıyız. Bekle beni, bekle. Çok uzakta. Harikasın. Uçuracağım ben de onu. Hop. Güzel. Altın dızlayalım. Gel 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 gel. Vur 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 vur. Vur vur vur. Ne kadar koparsa kardır. Gördün mü o seni? At Q'nu. At QW'nu. Alev atışı attı yavaşlatmak için. Tamam, kaplumbağa alalım. Bunu alırsak şahane olur. Geliyorlar gibi. Geliyorlar gibi.
Geldim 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 geldim. Keseceğim onu, keseceğim onu. Güzel. Uç bakalım kankam sen de. 10 numara. Ona da geldim. Ona da geldim. Keseceğim, keseceğim. Kim geliyor? Tık. Güzel. 3'te 3 tertemiz. Şimdi işte kaplumbağamızı gönül rahatlığıyla alabiliriz. Bu beni bayağı öne geçirdi. Arkada gold da var aslında. Onu da alırsam var ya. Üf, tadından yenmez. Çeker misin onu acaba Kaja? Ejder'in de farmı fena değil. 2 kere ölmüş ama 2K adam. Buff'ları toplayalım. Hemen bir yere rotasyon atalım. Ultimiz falan seri dönüyor zaten. Ormancı oynarken buff'ları falan da topluyoruz ya. Skill'lerimiz hızlı dönüyor. Agresif oyuna çok fazla elverişli lan geçemedik konuşurken. Abo. Hadi W ile geçemiyorsun. Işınlanmayla da mı geçemiyorsun? Kötü kullandım. Geldim geldim ama ekmek yok orada. Şu ejderi bir tur daha düşürürsem güzel olabilir. Orada bir şeyler oluyor ama dur bakayım. Yukarıda da bir şeyler olacak. Bunu keserim ya, dur. Bekle. Hop. Uç kankam. Bakayım senin kanatların yok gibi. Güzel. Ejder çok önde. Gel buraya, gel gel. Bak bak bir de büyük formunda. Gel buraya. Çimde çimde gördüm gördüm. Kaçamazsın. Kıstır. Oğuz. Kıskaç taktiği. Hop. Tertemiz. Lan Oğuz. Aga be. Aga be öldü. Bugün de Oğuz için yaktım. Çimdesin çimdesin gördük. Tamam hadi görmemiş gibi yap. Ay. Zıplatamadım. Ultiyle doçladı beni. Sal beni. Beni sal. Ormandan can çaldım, sal beni. Lan git. Sal beni. Arkadaşlar vurma. Vurma. Konuşarak halledebiliriz. W'm yok, vurma. Kardeşim. Bak sal beni. Kaçtım. Ya. Kardeşim insanlar konuşa konuşa, hayvanları koklaşa koklaşa. Konuşarak halledebilirdik, çözebilirdik bütün sorunumuzu. Bir salmadın ya. Kaçtım sandım da Selena'nın stun'ını kafamıza yedik orada. Olsun. Nazar boncuğu. Farmımız iyi durumda. Kaplumbağa alabilir mi bunlar? Maşa falan altta ama dur bakayım. Jav kaplumbağa da olabilir. Ses gelmiyor. Tamam yok gibi. Jav ve Maşa girse var ya 3 saniyede alırlar herhalde.
Battle spell in cooldown.
Geldim geldim geldim, ölme. Tam keseceğim ben. Güzel. Lan neye öldün? Ormanın vurmasına mı öldü Kaja? Kaçmıştın o güzel de. Geldim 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 geldim. Hop uç bakalım. Sıkıştıramadın. Ah be, sıkıştıramadın. Bu adamda armor bot var ya. Javet'le kafa kafaya girersem kesemeyebilirim. Ayakkabısı armor, benimkisi büyü savunması. Standlardan erken çıkayım diye. Geri çıktı sanırım.
Ult is not ready.
Gitti orayı gördüm de. Küçük haritadan. Tuttum tuttum.
Okay.
Pençeyi de kullandım ama kaplumbağaya yakın oynasak iyi olabilir. Ne olur ne olmaz. Yakında olalım. Bu da bizi iyi darlamaya çalışıyor böyle. Harikasın Oğuz. Gel buraya, buraya gel. Gel buraya. Kaçamazsın. Düz keseceğim.
Slain an enemy.
Ah, atacaktım tam boynuzu taktı. Bak bak, bir de halı açıyor peşimizden koşuyor. Çılgın. Ne yapıyorsun sen? Kendine gel. At adam. Kaplumbağa. Dur bakayım ya. Bunu hemen kıtlayabilirim ben.
Your team
Şöyle hızlı hızlı alsak.
Ult is not ready.
Vur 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 vur. Vur kardeşim, vur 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 vur. Güzel. Kaplumbağa buff'ımız da var üzerimizde. Toplan atıyor. Dur bakayım. Bunu Kaja'ya salsak daha güzel olur aslında. Ben almayacağım onu. Kaja alsın. AP olarak oynuyor sonuçta. Gidelim kendi buff'larımızı toplayalım. Hatta dur bakayım, macacık var yolun üzerinde. Gel buraya, gel gel. Buraya gel. Gel buraya. Çimdesin çimdesin çimdesin. Ah. Harikasın Oğuz. Bir de ben uçurayım öyle. Ah, kalkanı kırıldı. Ulti gitti. Can barını hesap etmedim hiç ya. Can barı kırıldıkça ulti bozulabiliyor. Onu hiç hesaplamadan attım vallahi direkt.
Ult is not ready.
Şunları da hızlıca toplayalım. Üst kuleyi açalım artık ya. Dur bakayım, geleceğim sana. Üst kule bayağıdır düşmedi. Yuzong var gerçi karşısında.
De bir şeyler oluyor. Nerede o ejderha? Son ejderha bükücü olarak ona bir müdahale edeceğim. Neredesin? Burada mısın? Gel buraya. Çok geri gitti.
Enemy has been slain.
Kulenin canı az aslında. Dur bakayım. Şu kuleyi şöyle tık tık
Destroyed a turret.
tık. Güzel.
Slain.
Bak sen çok agresif yapıyorsun. Gel buraya, gel gel. Çarpı da yedin. Sana bir şekilli şukullu doçladım onu. Hop. <laughs> Ah be. Q'yu bir kez daha ayarlayabilseydim çok güzel hareket olacaktı da. Yine istediğimin %70'ini yapmış oldum. Güzel. Güzeldi.
Team destroyed a turret.
Aslında 3-5 bildiğim numara var Chou ile ilgili de. Aktif olarak oynamak, el sıcaklığı çok önemli onları uygulamakta. Bir ara böyle yapabilirim aslında montaj tarzında bir içerik. El ısındırıp. Olabilir. Bu atçık ne yapıyor kule altında? Sana bir tek atalım mı? Gelin lan peşinden. Hop zıplattım. <laughs> Atatı tek atmazsınız oğlum, ne yapıyorsunuz? Bak bak. Bir de ejderi tekleyelim mi?
Your team destroyed a
Geri çıkmayı tercih etti. Orada bir şeyler olacak gibi. Dur bakalım. Şu farmı tuttum önden ben. Oraya bir müdahale edebilirim. Geliyorum, geliyorum. Hop. Bu da ölür, bu da ölür. Sen de öl kankam. Ulti atmayacağım buna. Kırıldı kalkanı. Güzel, geliyorum ona. Harikasın Oğuz. Uç bakalım kankam. Güzel. Vur kuleye kardeşim. Vur vur vur. Kim hayatta? At adam hayatta. At adamı saf dışı edebiliriz. Herkes bir tane vursa keseriz herhalde. Gelmiyor mu? Saldı mı oyunu? Bitti zaten. Vur kuleye agacım. Güzel. Chou ormancı dediğim gibi zevkli oluyor ve farklı oluyor. Agresif oyun tarzında bayağı işlevsel oluyor. Oyuna girerken de söyledim, öyle çok muazzam bir Chou oyuncusu kesinlikle değilim. Ama oynarken eğlenceli oluyor. 12-1-3 oynamışız. Takım da güzel oynadı. Ellerine kollarına sağlık. Arkadaşlar bu şekildeydi. Video hoşunuza gittiyse like ve yorum atıp kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.